Kim devirdi? Piçe bak sen ya. Kim bu ya? Yemez tabii. Boş ver ya, bırak.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة.
Ruhuna Allah rızası için El Fatiha. Cenab-ı Hak yolculuğunu mübarek eylesin. Mevla hata, kusur, günahlarını affetsin. Rabbim kendisini cennetiyle, cemaliyle, cennet nimetleriyle taltif eylesin. Cenab-ı Hak geride bıraktığı ailesine, sevenlerine, camiaya ecir, sabır, metanet ihsan eylesin. Yüce Mevlamız bizlere de ölümlerden ibret almayı, sonsuz hayata, ebedi aleme, ahirete hazırlık yapmayı nasip eylesin. Galatasaray'ımıza hizmet etmiş, emek vermiş, Türk futboluna, Türk sporuna hizmet etmiş bir büyüğümüz. Bugün kendisini yolcu ediyoruz. Allah güle güle gitsin, kabrinde rahat uyusun, nurlar içinde olsun diye dua ediyor. Helallik bekliyor merhumu nasıl bilirdiniz?
İyi bir insan Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? Evet. Allah şahitliğinizi kabul eylesin. Haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Cani gönülden helal ediniz. Allah helalliklerinizi kabul eylesin. Hep beraber cenaze namazına niyet ediyoruz. Namazı camimizin hocası Recep hocamız kıldı. Resulullah Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, bütün hazır olan imama, her kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhum Selahattin Beyazıt Başkanımızın ruhu için, cümle ölmüşlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Kıymetli cemaatimiz, cenaze Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa teslim edilecek.
Cenaze namazı kılındı ve
Buz var, dikkat edin.